Arkadaşlar, bugün yine Paris topları geldi. Arkadaşlar, bugün bunu açacağız. Bir bakalım şuna. Ben tabii ki ya Neymar ya Mbappe istiyorum. Neymar max level olunca doksan sekiz oluyor. yirmi bir seviye oluyormuş maksimum. Bakalım bir. Yani her şeyi çok iyi arkadaşlar, görüyorsunuz. Kafası iyi olmasa da olur. Adam zaten kanat, sıçrama, fiziksel temas. Bunlar Neymar için çok önemli şeyler değil. Arkadaşlar, bir de ben Neymar'ın en sevdiğim özelliklerinden biri zayıf ayak yeteneği çok iyi. Ve ben de kanatlarda zayıf ay- ayak yeteneğine çok ihtiyaç duyuyorum. Şimdi geçtik Mbappe. Tamam, maksimum otuz yedi seviye oluyor. otuz yedi seviye oldu mu? Ee, zaten o da doksan sekiz oluyor. Bir ara haftanın takımı kartı gelmişti doksan dörtlük. O yüz oluyordu. Bize çıkmamıştı. Yüksekten pas benim çok umurumda değil. Bu çıkarsa zaten e, arkadaşlar ben e, çift forvet oynatırım herhalde. yirmi bin G P'miz var. Herhalde onda çift forvetlik bir şey alırız. Arkadaşlar, bir de ben Neymar'ı çok istiyorum çünkü artık Hazard'dan bıktım. Üçüncü gündü. Hazard'ı çıkardığımda PES'e başladım. Üçüncü gündür. Ben PES'e başlayalı beş altı ay oluyordur rahat. Sonra PES yirmiye bir ara PES oynamıyordum. Sonra bayağı iki üç günü, ikinci üçüncü gün açtım bir. Black, Black Ball gelmişti bir yerden. Bir maç mı yapmıştım öyle bir şey işte. Açtım, bir Hazard çıktı. O zaman çok sevinmiştim ama artık sıkıldım yani. Yeni bir heyecan arıyorum. Arkadaşlar, bir de Neymar ya da Mbappe çıkma durumunda e, direkt max seviye yapabileceğiz. Çünkü şu şuradaki etkinlik modunda bana şey geldi. E, yüz binlik bir antrenör geldi. Şöyle biraz antrenör biriktirdim ama şurada yüz binlik bir antrenör var. Bir de artık nedense e, bin altı yüz etkinlik puanında bir, bir yıldızlı veriyor. Yani binlik antrenör veriyor. Nedenini anlamadım. Neyse, daha fazla konuşmadan hadi açalım. Bir de şunu Bolonga'yı açmayacağız çünkü en iyisi seksen yedilik görüyorsunuz. Bunu da oynatmam Hazard yerine o kadar da değil yani. Ve şimdi geldim, tıklıyorum. yüz My Club parası. Anlaş. Bismillahirrahmanirrahim.
Ronaldo üstüne Neymar gelmedi. Thiago Silva sanırım. Aynen Thiago Silva. Aldı iki topumuz. Bismillahirrahmanirrahim. İçimden Di Maria gelecek gibi bir his çıkıyor. Ya da Navas. Bismillahirrahmanirrahim. Fransa'ya gittik. Aha, ne dedim? Navas. Ben Navas. Ben bu Navas'ı ne yapayım? Yani doksan üç Oblak'ım var. doksan dört Neymar'ı. Ay, doksan dört ob şey Neuer'im var. doksan, doksan iki Handanovic'i silmediysem o var. Silmiş miydim hatırlamıyorum. Şimdi Allah'ım lütfen ya Neymar ya Mbappe çıksın artık. Lütfen. Fransa tamam. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Uf. Çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu. Ben bunların hepsini antrenör yapacağım. Stoperi ben ne yapayım ya? doksan dokuz Light, doksan yedi Van Dijk. Ne yapayım ben şimdi bu Silva'yı? doksan üç falan oluyordur. Ben ne yapayım şu Navas'ı? Allah. Çok kötü oldu. Biraz daha antrenörümüz olmuş oldu. Artık diyecek bir şey yapamıyorum yani. Ne diyebilirim ki? beş yüz My Club parasıdır o şurada. Ne diyebilirim? Arkadaşlar bir de Ronaldo'yu basınca şurada doksan dokuz oldu. Kart doksan sekiz ama santrafor koyunca doksan dokuz oluyor. Yani De Jong doksan yedi oldu. Kadro böyle işte, şu Hazard'dan da bir kurtuluş ümidi doğmuştu. Ama şimdi bir anda bir karanlık çöktü. Şu Euro iki bin yirmi neymiş ya? Merak ettim.
Ya aynı şey. Milli takım veriyormuş sadece. Arkadaşlar şuradan da bir gol maçımızı yapalım. Bir gol eğer atabilirsek bir tane de Axtro açarız. Allah bu iş moralimi bozdu. Arkadaşlar bugün takipte kalın. Çünkü Slither nokta i o veya Agario bir iyi oyunu da videosunun gelebilir. Rakip aranıyor, aranıyor, bulunmuyor. Aa, bağlantı durumu kontrol ediyoruz. Arkadaşlar maçta görüşürüz. Arkadaşlar sonra tekrar oyuncu aranıyor falan dedi. Biraz daha uzun sürdü. Neyse arkadaşlar, şimdi kadromuz bu şekilde. Yedeklerimiz şu şekilde. Bu arada Oblak'a basıp doksan beşlik yapsam mı diye düşünüyorum. Ama çok gerek de yok. Moraller böyle. Varan'la Delight çökmüş. Moraller çökük. Takımın kadrosuna bakma, bakmayı unuttum ya. Neyse arkadaşlar. Yani gerçekten şu Neymar çıksaydı çok iyi PES bize şov yapmış olurdu. Ronaldo önce Ronaldo, sonra Mbappe, sonra Neymar falan. Biri çıksa da çok iyi olurdu ama eskiye döndük yani. Bir Ronaldo çıktı diye umutlandık ama yani eskiye geri döndük. Çok sürmedi. Arkadaş şu rakibin kadrosunu da merak ettim.
Se ha trasladado al público en las gradas. Nos han dicho que seguramente el estadio esté lleno.
Of. Bizden çok daha güçlü.
Después de escuchar el
doksan dokuz Ronaldo santrafor koyunca bu yüz, yüz birlik olan Depay, Messi dört bin beş yüz, dört bin dört yüz doksan dokuz beş yüz diyelim.
de lo que más nos gusta de de vuelta al asiento.
Tamam. Depay başladı. De Bruyne. Şimdi verdi Marcelo. Şimdi De Jong aldı. Maradona'ya verdi. Pique aldı. Touch.
Se ha retomado el juego en el campo.
Şimdi Maradona verdi De Jong. Şimdi De Jong Maradona'yı kaçırmaya çalıştı, olmadı. Şimdi Christian Eriksen verdi Marcelo. O da Depay'a verdi. David Beckham aldı şimdi. Ronaldo. Ronaldo Fabinho aldı. Çok bir sıkıştırdılar orada Ronaldo'yu. Dört kişi sıkıştırdılar yani.
Şimdi Maradona, De Jong'u kaçırıyoruz. Pique kornere çıkarmadı. Fabinho, Eriksen, De Bruyne, David Beckham. Beckham şimdiden iki top aldı. İyi başladı.
El corte ha sido crucial.
Ama şimdi de pas hatası yaptı.
Se veía que esa jugada tenía mucho peligro.
Yok, De Jong yaptı. Messi Ronaldo'ya pas verdi.
Consigue salir.
De Jong verdi Zanetti.
Javier Zanetti.
Tekrar De Jong. De Jong bastırdı, aldı. Aa, Maradona'nın önü bomboş şimdi. Maradona.
Parece que sale de esa.
Adamlar çok güzel, çok çok pres yapıyor ya. Neyse ama bizim de defans armut değil yani.
Esto huele a contraataque.
Dediğim anda mükemmel bir ara pas kaçırdı ya. Dedikçe nazar değiyor yemin ederim. Aha yedik. Burada bir de gol yemek çok önemli değil. Atmak önemli. Çünkü görevimiz bir.
Todos los jugadores han hecho un gran trabajo con esa transición rápida y contundente en la defensa y ataque.
Çok önemli değil. Neyse arkadaşlar, santra dedik.
Prosigue con el uno cero.
Şimdi Toni Kroos verdi David Beckham.
Ya se han puesto en ventaja, ¿eh? Otro gol puede ser definitivo.
Ronaldo kaptırdı.
El juego a la izquierda.
Ve şimdi Ronaldo'ya bir pas.
Que sale de esa.
Neuer aldı.
Ronaldo es el último jugador al que te gustaría ver merodeando por tu área, ¿eh?
Şimdi David Beckham, Zanetti.
Por dos cosas. Gran pasador con los dos pies y además tiene mucho ritmo.
Zanetti geliyor. Verdi Ronaldo.
Consigue imponer su físico y acaba ganando el balón.
Ronaldo veremedi. Adamlar nasıl şu presi yapabiliyor ya?
Decide buscar el hueco.
Adamlara şu presi yaptırmamamız gerekiyor. Şimdi De Jong.
La jugada que se está marcando por la derecha promete. Quiere jugarla rápido hacia adelante.
Bir gol salsan ne olur ya?
Pase a la banda izquierda.
Sana zararı dokunmuyor zaten.
Se ha quedado a las puertas de hacer algo memorable él solito.
Bir gol sal bana. Sonra kendi kaleme üç tane atayım.
Algo que los espectadores, desde luego, agradecemos.
Anlaşalım öyle ya. Benim amacım bir gol atmak. Üç tane kendi kaleme atarım sonra.
La controla Maradona. ¡Esas no se perdonan! ¡Oportunidad!
Aha ve gol! Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo attı.
La igualada.
İzletmiyorlar tabi golü. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro.
Días en los equipo.
Çok güzel. Son dakika, ilk yarının son dakikasında attık.
La segunda será tremenda también si continúa el mismo plan.
Tamam, oradan da bir bize inşallah oradan bir şey verir diye umut ediyorum.
Y ahora estará molesto por haberse dejado el Al final, ¿eh? Pero no supieron
Bu oradan Neymar'ı vermediyse Box Row'dan siyah top verme ihtimalini de çok
por todas antes del descanso.
Es de esas veces que es fiel a la realidad, refleja la igualdad en el campo.
düşük ama hadi bakalım. Şimdi bakalım. Bir değişiklik yapalım. Pavard'ı bir sokalım Varane yerine. Morali çünkü düşük. Aa, adam oyundan çıktı. Yaşasın. Beleş galibiyet. Keşke beş gol isteyen de bu olsaydı. Neyse arkadaşlar, Box Row'da görüşürüz. Arkadaşlar bayağı uzun bir bekletti bizi. Ondan sonra dört tane oyuncumuzun sözleşmesi bitti. Yeniledik. Tamam, buradan ben kimi isterim? De Bruyne iyi olur. Ronaldo'muz var. Oblak. İhtiyaç yok. Ama böyle konuşuyoruz yani. Şunlardan hiçbiri çıkmayacak. Bunu da bilerek konuşuyoruz. Şöyle bakayım. Jordi Alba iyi olabilir aslında. Sto- sol bekle stoper oynatmamış oluruz bir süre. doksan bir falan olursa. İyi olur yani. Ee, Toni Kroos'umuz var, o da çıkmasın. Çünkü ya da çıksın ya, iyi antrenör olur. Neyse, bunların hiçbiri çıkmayacak ki zaten, bunu da biliyorum. Ve yirmi beş bin G P ile ödenecek dedik. Geliyor. E, ne geliyor? İngiltere ve gümüş top. Bak, görmeden nasıl biliyorum. Bakalım. Şu üç tane çöp geldi. Daha onları da arkadaşlar bir antrenör yaparım. Sonradan videoyu bitiririz. Meskoda mükemmel takımın yıldızı. F Tomori. Vay be, hep F Tomori'm olsun istemiştim. O hadi buna Ronaldo'yu basalım. Ronaldo. Kaleci. Hadi Ronaldo'yu buna basalım. Arkadaşlar ant bayağı bir antrenörümüz var. Eğer ki Messi falan gelirse direkt yüzlük yapabileceğiz veya Neymar gelirse onu doksan sekizlik, Mbappe gelirse doksan sekizlik, kaçlık oluyorsa herhangi bir kartı max level yapabiliriz.
Çünkü bayağı yüz on bin yaklaşık var burada. Neyse arkadaşlar, başka bir videoyla görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.